Arkadaşlar bugün sizlerle Vatan kardeşimin oraya gidiyorum. Hem güvercinlerimi salacağım, hem de pallarımla postalarıma bakacağım. Şimdi evleri yakın. Hemen gidelim. Hemen bunları salmayacağım arkadaşlar. Yarım saat oturacağım. Gitmeye yakın salacağım çünkü kedi kapıyor kuşlarımı. Bizim orada kedi çok var. Şuradan gireceğiz arkadaşlar. Böyle gidelim. Evet, sokak ara dağılır. Direkt onların oraya çıkıyoruz. Yapmışlar lan burayı. Burada hep sırayla oturuyor işte. Bu da Efecan Başkaya.
Ama ne kime çekiyorsun?
Selam ver. Video çekiyorum oğlum öyle.
Niye?
He?
Niye?
Kuşları salacağım ya. Bundan sonra abin YouTuber. Başkaya yol yardım.
Ya başka bir var mı?
Var kurtarıcı. Bu da Hasan. Buradan salacağım ya. Batu, Batu'da kuşlar var, onlara bakacağım benim kuşlarım. He? Ne yapayım, sağ aşağıdan mı salayım? Geri zekalı. Evet arkadaşlar geldik. Batu! Tu! Batu nerede? Yenge Batu nerede? Çatıda mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz. Merdivenler. Geçene. Geçene. Yürü. Geldik arkadaşlar. Vatan kardeşimiz burada. Gene namı değer postacı kardeş. Efe'yi gördüm lan aşağıda. Hayır şey yeşil göle girdi. Biter. Sıçarım ağzına. Vatan kardeşimiz burada. Postalara akıyor öyle. Var ya şu mavi bizim var ya sinekli. Karşı tarafta birinci değil de ikinci rafa doğru doğru duruyordu orada. Dün. Sen yoktun, ben çıktım buraya. Çık. Böyle göstereyim arkadaşlar burayı. Kuşları da salmaya getirdik işte böyle. Salacağız buradan.
Hani lan diğer taklacı nerede?
Verdim Hamza abi.
Vallahi de. Hamza abiye verdin ha? Niye?
İşimiz var, işimizi halledeceğiz.
Ne işi var?
Sistem yapacağız çatıya ya.
Taklacıyı ne yapacakmış oğlum? Hani kuş kalmadıydı onda?
Dönek varmış, kimseye söyleme.
Neredeymiş o? Yakalayacak bize mi verecek? He?
Ne?
Yakalayıp bize mi verecek?
Neyi yakalayıp bize?
Döne.
Oğlum dönek onun orada besliyormuş zaten.
He.
Söyleme diyorum yani kimseye.
Ha kendi şey, kimsenin haberi yok, dönek besliyor sadece. İşte pallarımız burada. E geri verecek mi?
Neyi?
Taklacı.
Oğlum ben verdim öyle dişilik yapsın dedi, lazım bana. Ben dedim Hamza abi şu çatıya bir şey ayarlayalım. Tamam dedi, çözeceğim ben onu dedi.
Ah dur. Bu dişimiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yumurtlamaya şeyleri var ama. Böyle güneşte görünmüyor. He? Hey?
beş saat video mu var?
Oğlum video dediğin uzun olur. Taklacılar da bak gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi sen taklacıların özelliklerini anlat ya.
Bu sinekli dişimiz. Gök erkek. Aa ama o bir kuşu yumurtlayacaktı birader. Bak piçe bak.
Yumurtlama, yumurtlamadan ama. İpneler kavga ediyor biraz zaten erkekler. Hepsini getirmişsin kuşların, beyazların ikisini de getirmişsin.
Tabii oğlum.
Güveniyor kuşlarına.
Her zaman tam vaktinde.
Anne ne zaman salıyorsun?
Tut sen.
Ya.
Gitmeye yakın salayım diyorum da. Tut bakayım sen, ben kuşlara göstereyim.
Neyini göstereyim?
He? Gösterelim kuşları birader. Salacağımız kuşları gösterelim. Bitti. Geç hele.
Çıkarak yuk yukarı çatıya.
Tamam da.
Kümesten kuşları alak oraya sal tek tek.
Geç. Geç.
Yürü lan! Buna kodum. Gir lan yerine. Ne sikeyim? Kodum it. Kuşlara saldıracak, ondan öyle yapıyor. Göt.
Evet, aşağıda.
Şerefsiz.
Arkadaşlar orası da Vatan kardeşimizin çatısı ama kuşu yok. Çünkü birazdan göstereceğim niye kuşu yok. Göster şu çatıyı. Şu çatı yüzünden arkadaşlar kuşları uçuramıyor. Bangolar vardı daha önceki videolarda biliyorsunuz. Kuşları gösterelim lan burada. Arkadaşlar beş tane eserli ile titrek baş mısırı aldık abimizden. Verdi bizi iyileştirelim diye. Biri öldü değil mi? Biri öldü mü?
Biri öldü, biri kaçtı.
Biri kaçtı. Eserli olan kaçtı arkadaşlar. Bunlar. Şöyle.
Böyle bir kırmızı kanat. Titrek baş var. Daha tam iyileşmiyor arkadaşlar.
İleride olursa Salih'in sayalardan koyacağız işte buraya. Yavrularından verirse bize.
Bir tane kırmızı kanat böyle. Fazla gösteremiyorum arkadaşlar. Gel gel bakayım. Dişi erkek bilmiyoruz arkadaşlar. Kendi sarı. Böyle koyalım.
Kümese mi salacaksın dışarıya mı? Nasıl, nasıl yapacaksın?
Önce bir elimizle gösterelim, sonra kapağı açalım, uçan uçanı ya. Uçan uçar.
Zaten senin kuşların hepsini biliyorlar ki oğlum. Hepsini getirmiş.
Arkadaşlar Arap'ımız burada.
Çekeyim direkt içini.
Çek. Şu öbür dişi nerede? Heh. Arkadaşlar yeşil boncuklu erkeğimiz vardı bir tane. Bir abimize verdiydik onu. Takas ettik, yerine bu dişiyi aldım. Biraz hantal.
Şu ama.
Uçar. Çek biraz.
Kuşların hepsi burada yani arkadaşlar. Yani yavrumuz bile.
Yavrumuz da burada arkadaşlar, alıştı.
Yavrumuz bile burada yani. Ona da güveniyoruz artık.
Rüzgar da ters esiyor ama
Ne tarafa esiyor, bu tarafa mı bu tarafa mı?
bu tarafa esiyor. Aşağı bizim oraya doğru.
Tamam işte direkt sizin oraya giderler.
Geç açalım.
Şimdi hepsi bana ayar olacak. Yapma, kendileri çıksınlar.
Piç kümese girmeyi çağırıyorsun, şimdi çıkmak bilmiyor. Delikten çıkmayı bilmiyor.
Aha benim oldu kuşların hepsi. <laughs> Kümese girmesinler. Kaldır kaldır.
Arkadaşlar bunlar posta olmadığı için. Bak orada da kuş uçuyormuş, gördün mü? Arkadaşlar güneşten fazla belli olmaz.
Bak. Beyaz inşallah Nihat abiye gitmez şimdi. <laughs>
Daha pırıltı vermedi, kuş buraya düşüyor. Evin birine düşmese var arkadaşlar. Kuşlarımız orada. Şurada.
Batu şey diyorum lan. Palların iki takım yavrusunu alalım, bir takımını verelim amcama. Annesiyle babası bize kalsın.
Yavrusunu alalım da selam onu.
Nerede o beyaz? Arkadaşlar şu çatıda dediğimiz gibi o dişimiz hantal olduğu için kaldı orada. Güneşten belli olmaz arkadaşlar. Kuşlarımız uçuyor böyle. Yüksekte var.
Ha. Arap en üstteki Arap değil mi?
Aynen oynuyor arkadaşlar. Belli olmaz burada. Çekiyorum bir ihtimal.
İndireyim beyaz mı?
Böyle oturmaya geldim arkadaşlar. Kuşlara bakmaya geldim. Beyaz orada hala.
Aha.
Evet arkadaşlar bugün bir tane yabancı geldi.
Yakalarsam vermem bir de atarım kendimi.
Gel gel. Arkadaşlar beyaz burada. Gelmez damarlı.
Bekle tamam. Pırıltı vermeyi birisi ama.
Kalk.
Bu kuşlar uçuyor. Siktir git aşağı oğlum. Babacım git.
Evet yavaş yavaş yolu bulmaya çalışıyor.
Salak.
Bizimkiler hala açıyor.
Sen bunu niye getirdin ki oğlum? Daha hayvan daha yeni alışıyor buna.
Getirmeyecektim de dedim getireyim ya.
Baksana aptal ama.
Burası Yeşilçam arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. O dağlık taraflarda çok kuş besleyenler var. Şurada mavi ev var. Orada da besliyorlardı. Bıraktılar herhalde. Tam bilmiyoruz. Çok yabancı geliyordu. Vatan kardeşimiz tabii. Hızlılardandı. Ama kuşu kalmadığı için. Aşağıdaki palaran yavruları gelirse arkadaşlar buraya koyacağız. Yani bir takım buraya koyacağız. Bir takım benim oraya. Fazla şey olmayacak yani. Hatta yavrularını buraya koyarız. Bir yavrularını alırsak öbür yavrularını amcamdan aldığım için ona geri veririm. Yavrularından. Annesiyle babasını kendime almak istiyorum.
Gidiyor. Tamam gördü orayı.
Benim kuşlar indi zaten arkadaşlar. Böyle gösterelim. Burası sadece salma böyle çatı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sizin için ta evden buraya kadar geldim. <laughs> Biraz uzak. Salma burada. Böyle gördüğünüz gibi. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. El salla kameraya birader.
Hadi Allah'ım.